Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Galatasaray'ın teknik direktörü OKAN BURUK, takımının performansından memnun kalmayınca, Florya Metin Oktay tesislerinde adeta fırtına estirdi. Maç sonrası soyunma odasında yaptığı açıklamalar hem futbolcuları hem de kulüp yönetimini şok etti. Okan Buruk'un sesi, o an Florya'nın duvarlarında yankılandı. Bu şekilde oynamaya devam ederseniz, benimle bir daha sahaya çıkamazsınız. Tecrübeli teknik adamın bu çıkışı, takım içindeki havai gerilimi daha da arttırdı. Son haftalarda alınan sonuçlar ve sahadaki tutuk görüntü, Buruk'un sabrını taşırmıştı. Disiplini ve mücadeleyi her zaman ön planda tutan OKAN BURUK, bu kez sert uyarılarıyla gündeme oturdu. Okan Buruk'un sözleri, adeta bir ultimatom gibiydi. Galatasaray forması kutsaldır, sahada terinin son damlasına kadar savaşmayanla işim olmaz, diyerek futbolcularına net bir mesaj verdi. Bu sözler, soyunma odasında soğuk bir duş etkisi yarattı. İçeriden gelen bilgilere göre, bazı oyuncular gözlerini yere indirirken, bazıları ise şok içinde birbirine baktı. Kimse Okan Buruk'un bu denli öfkeli bir çıkış yapacağını tahmin etmiyordu. Genellikle sakin ve yapıcı tavırlarıyla bilinen Buruk, bu kez ipleri tamamen koparmaya hazır görünüyordu. Özellikle genç oyuncular, bu sert çıkıştan fazlasıyla etkilendi. Tecrübeli isimler ise olayın büyümemesi adına araya girmeye çalıştı. Ancak Buruk'un kararlılığı karşısında kimse sesini yükseltmeye cesaret edemedi. O an soyunma odasında yalnızca Okan Buruk'un sözleri hakimdi. Galatasaray'ın büyüklüğü mücadeleden geçer, diye devam eden Buruk, oyuncularına Galatasaray armasını temsil etmenin ne kadar büyük bir sorumluluk olduğunu bir kez daha hatırlattı. Sahadaki kayıtsızlık ve isteksizlik, Buruk'un kabul edebileceği şeyler değildi. Kulislerde konuşulanlara göre, Buruk bazı futbolcuların isimlerini doğrudan vererek özel olarak uyarılarda da bulundu. Bu durum, takım içindeki rekabeti yeniden alevlendirdi. Artık herkes, forma için daha fazla mücadele etmek zorunda kalacaktı. Bu sert mesajların ardından Florya'da adeta yeni bir dönem başladı. Antrenmanların temposu artırıldı, disiplin kuralları daha da sıkılaştırıldı. Buruk'un hedefi net, sahada yüzde yüzünü vermeyen kimse Galatasaray formasını giymeyecek. Taraftarlar ise sosyal medyada ikiye bölündü. Bir kısım Buruk'un bu çıkışını alkışlarken, diğer kısım bu kadar sert bir üslubun oyuncular üzerinde olumsuz etkiler yaratabileceğini savundu. Ancak çoğunluk, bu tepkinin takımın silkelenmesi için gerekli olduğu görüşünde birleşti.
Buruk'un bu çıkışı, takımın önümüzdeki maçlarda göstereceği reaksiyon açısından kritik bir dönüm noktası olabilir. Futbolcuların nasıl bir yanıt vereceği merakla bekleniyor. Ya Buruk'un istediği gibi sahada savaşacaklar ya da forma rüyası sona erecek. Kulüp yönetimi de yaşananları yakından takip ediyor. Okan Buruk'a tam destek verildiği bilgisi kulislere sızdı. Yönetim, takım disiplinini sağlamak adına teknik direktörün yanında duruyor. Galatasaray camiasında yaşanan bu sarsıntı, önümüzdeki haftalarda sahaya nasıl yansıyacak, herkesin merak ettiği büyük bir soru işareti haline geldi. Buruk'un hamlesi, sadece futbolcuları değil, tüm kulübü etkilemiş durumda. Florya'daki bu fırtınanın ardından, sahaya çıkan Galatasaray'ın kimliği değişecek mi? Taraftarlar, gerçek bir mücadele ruhu görebilecek mi? Bütün gözler artık Okan Buruk'un öğrencilerinde olacak. Şimdi Florya'da tek bir şey konuşuluyor. Ya savaş, ya veda. Okan Buruk'un mesajı açık. Galatasaray formasını hak edenler kalacak, diğerleri tarihin tozlu raflarına karışacak. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Okan Buruk'un soyunma odasındaki sert çıkışı sonrası Florya'da adeta bir sessizlik hakim oldu. Takımın yıldız isimleri bile bu kadar net ve acımasız bir uyarı beklemiyordu. Bir anda tüm gözler teknik adama çevrilmiş, kimse kelime dahi edememişti. İdman sahasında bile gerilim hissediliyordu. Top sürüşlerinden pas antrenmanlarına kadar herkes, hata yapmaktan korkar hale gelmişti. Okan Buruk'un keskin bakışları, sahanın dört bir köşesinde hissediliyordu. Bazı oyuncular, Buruk'un güvenini yeniden kazanmak için ekstra mesai yapmaya başladı. Bireysel antrenmanlar uzadı, video analiz odaları dolup taştı. Herkes, hocanın gözüne girmek için canla başla mücadele ediyordu. Özellikle genç oyuncular için bu süreç bir sınav niteliğindeydi. Formayı kaptırmamak ve kariyerlerinde geriye düşmemek adına her geçen gün daha hırslı bir şekilde çalıştılar. Okan Buruk'un sözleri onlar için bir uyarıdan çok, bir hayatta kalma çağrısıydı. Taraftarlar da bu değişimi dört gözle takip ediyordu. Gerçek Galatasaray ruhu geri mi dönüyor? Sorusu sosyal medyada en çok konuşulan başlıklardan biri haline geldi. Sarı kırmızılı camiada herkes, yeniden mücadele eden bir takım görmek istiyordu. Okan Buruk'un bu çıkışının bir diğer önemli sonucu da takım içi liderlerin ön plana çıkması oldu. Deneyimli isimler, arkadaşlarını toparlamak ve soyunma odasında yeniden bir birliktelik sağlamak için devreye girdi. Artık herkes sadece kendi performansından değil, takım arkadaşının mücadelesinden de sorumluydu. Bazı futbolcular için ise bu süreç ayrılık çanlarının habercisi oldu.
Yönetim, sezon sonunda Buruk'un raporu doğrultusunda ciddi bir kadro revizyonu yapabileceğinin sinyallerini verdi. Florya'daki her gün, adeta bir eleme süreci gibi yaşanıyordu. OKAN BURUK, sadece sahada değil, mental anlamda da bir devrim başlatmıştı. Galatasaraylı, pes etmez ilkesini her antrenmanda, her maçta takıma aşılamaya kararlıydı. Oyunculara yüklediği bu ağır sorumluluk, ya onları yıldızlaştıracak ya da tarihe gömecekti. Teknik ekibin içinde de bu sert tutumun destek bulduğu öğrenildi. Yardımcı antrenörler, birebir toplantılarla futbolculara hem motivasyon hem de uyarılar yaparak Okan Buruk'un mesajını güçlendiriyordu. Artık geri adım yoktu. Önümüzdeki ilk resmi maç, bu radikal değişimin sahaya nasıl yansıyacağını gösterecek. Florya'daki bu büyük sarsıntının ardından, sarı kırmızılı formayı kimlerin gerçekten hak ettiği ortaya çıkacak. Taraftarlar nefesini tuttu, bekliyor. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.